Kıbrıs Rum Ombudsman Eliza Savvidu'nun 2014 yılını insan hakları adına zor bir yıl olarak değerlendirdi. Raporunu dün Kıbrıs Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis'e sunan Savvidu, Kıbrıslı Türklere yapılan saldırıyı da değinerek olayla ilgili olarak polisin doğru yönde ilerliyor gibi olduğuna dair bilgi bulunduğunu söyledi. Simerini gazetesi Kıbrıs Rum Ombudsmanı Eliza Savvidu'nun 2014 yılı raporunu dün Kıbrıs Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis'e sunduğunu ve Anastasiadis'le görüşmesinde yaptığı konuşmada Kıbrıslı Türklere yapılan saldırılara da değindiğini yazdı. Gazeteye göre Anastasiadis, Savvidu'nun bu konuda gönüllü araştırma başlatmasını selamlarken Savvidu da kendisinin Kıbrıs Rum Polisi Genel Müdürü Zaharias Hrisostomo ile temas halinde olduğunu ve konunun tümünü nasıl doğru bir şekilde ele alınacağıyla ilgili kendisini sürekli haberdar etmesini talep ettiğini söyledi. Savvidu, şu anda elinde polisin doğru yönde ilerliyor gibi olduğuna dair bilgi bulunduğunu ancak henüz herhangi bir yanıt almadığını belirtti. Haravgi gazetesi ise Savvidu'nun 2014 yılı raporunda en çok Suriyeli mültecilerin göçmen olarak tanınmak için yaptıkları taleplerle ve sağlıkla ilgili şikayet bulunduğunu söylediğini yazdı. Habere göre Savvidu, 2014 yılında Kıbrıs Rum Ombudsmanlığı'na 2597 şikayet yapıldığını, bunlardan 2140'ının ombudsmanlık yetkileri dahilinde olduğunu ve araştırıldığını, 423'ünün ombudsmanlık yetkilerini aştığını ve araştırılmadığını, 34 şikayetin ise isimsiz yapıldığı gerekçesiyle araştırılmadığını kaydetti. Savvidu, şikayetlerin %29'unun Kıbrıs Rum İçişleri Bakanlığı bünyesindeki dairelere yönelik olduğunu ve genel olarak özellikle Güney Kıbrıs'ta yaşayan ve çalışan mültecilerin insani haklarının ihlaliyle alakalı olduğunu belirtti. Güney Kıbrıs'taki Kıbrıs Üniversitesi'nin kötü idare edildiği tespitine varan ve bunu da raporunda belirten Savvidu, belediyelerin mali durumunda da kötüye doğru gidişat olduğunu vurguladı.